Merhabalar arkadaşlar. Bugün size Polonya'da yurtumda çamaşır nasıl atılıyor, yıkanıyor vesaire. Bu sistem nasıl onu göstereyim en azından dedim. Dışarıyı da göstereyim. Dur bakayım. Şöyle çamaşırlarımızı topladık. Şimdi kapılar da kilitlenebiliyor bu arada. K Y K yurdunda kilitlenmiyordu. En mantıklısı böyle zaten. Yurdun içinde böyle. Bugün neydi, cumartesi mi, cuma mı? Bakalım yurttan şöyle gidelim. Burada nasıl yapılıyor bu işler? Gidiyorsun, e, ismini yazdırıyorsun. Ondan sonra aşağıda bodrum var. Bodrum'dan ana bodrumun anahtarını da alıyorsun resepsiyonistten. Oradan e, boş bir şeyde, boş bir çamaşır makinesinde giysilerini koyuyorsun. Ondan sonra geri bırakıyorsun anahtarını. Şimdi göstereyim bir dakika.
No tak.
Şöyle anahtar şeyi de burada.
Dzwoniłam do Ewy,
Günlerden ne?
y, czy kaszankę lubią. No mówię, bym pojechała i od tego gospodarza kupiła, no nie?
Dur, Aralık çarşamba. Hmm.
<laughs> A Ewa mówi, ty wiesz co?
Neyse evet.
Ja nie wiem, czy oni jedli na grillu, czy nie. Zadzwonię do Janusza. A Janusz mówi, a nie prościej by było zadzwonić do Miłosza.
Hı. Neyse şöyle videoyu göstereyim.
Ja, ja się nie będę dzwoniła i pytała, co jedzą.
Buraya ismimi yazdırdım. Ondan sonra şeyi alacağım tabii, anahtarı alacağım.
Naszykuję to, co uważam i już.
Ha.
To mówi, dajcie.
Şimdi gidiyoruz. Burada da çam süslemeler falan yapmışlar. Şimdi Bodrum. Bodrum kapısına itiyor, iniyorum. Akşam biraz korkunç oluyor. Burası ulu düşüyordum. Az kalsın düşüyordum. Neyse. Şimdi ha şöyle bir yere geldim. Şimdi Pralniye bizim oda. Hı. Burası böyle. Dur ışık açayım. Ha. Şu, şu, şurası niye var bilmiyorum. Burada da ha tabii. Yani elinde yıkamak istersen vesaire. Şimdi buraya çamaşırları atacağız. Aa, kes, kes. Abi şansım şu an hiçbir, yani bir bu çalışıyor. Bu mesela ışığı falan yanıyordu, durdu şimdi. Yani çalışmıyor. Muhtemelen gideceğim başka şeye bakacağım. Odaya. Ya bu Polonyalı görevliler falan beni deli ediyor. Abi diyorum ki makineler çalışmıyor. Hani en azından gelin bakın, belki ben yanlış yapıyorumdur. Hani üçtür diyorum, yok. Hebele hübele diyor. Lan gel bak düt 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 ediyor. Ne yapayım, anahtarı burada mı bırakayım yani?
Hah, hiçbiri çalışmıyor. Hani çalışanda da saat yazmıyor ki bile, bilsem ona göre gelip alacağım şeyi. Yok yani. Neyse. Bu da böyle bir delirme günüydü. Yani bütün kıyafetler şu an kirli kaldı. K Y K belki de daha iyidir. <laughs> Çoğu açıdan, bazı açılardan. Neyse, bu video böyle olsun. Delirme videosu olsun.